Sevgili Yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 11-21 Şubat arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere yay burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağım sevgili yaylar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursunuz da çok ama çok sevinirim. Kartınız bugün sıçrıyor, bir sabırsızlık enerjisi var üzerinizde. Değnek Prensi, bakın sizin kartlarınızla başladık. Güzel bir haber alacaksınız ve bu haber çok kısa bir sürede gelecek size. Güzel bir haberiniz var sevgili yaylar. Bir olay elinizi kolunuzu bağlamanıza neden olmuş. Kendinizi çaresiz hissetmenize neden olmuş. Ama diyor ki kılıçların sekizlisi, bu biraz da bakış açınızdan, olayları fazla büyütmenizden, kuruntularınızdan kaynaklanıyor. Yani kadın isterse kurtulabilir ama o kurtulmamayı seçiyor. Yani çözüme değil soruna odaklanıyorsunuz. Çözüme odaklanın. Ve kılıç prensi, bakın haberler bekliyorsunuz veya bir haber bekliyorsunuz, kılıcınızı kaldırmış ve o haber gelecek size. Değnek prensi çıktı. Beklediğiniz haber veya haberler çok kısa sürede gelecek. Ve güç kartı. Bir kişiye karşı üstünlük sağlayacaksınız. O kişiye karşı gücünüzü kabul ettireceksiniz diyor güç kartı ve potansiyelinizin farkına varın diyor. Siz istediğiniz her şeyi yapabilecek, istediğiniz her şeyi elde edebilecek güçte bir insansınız. Yeter ki potansiyelinizin farkına varın. Sorunlara değil, çözüme odaklanın. Ve kupa şövalyesi. Güçlü birinden bir teklif gelecek size. Duygusal bir teklifiniz var ve siz bu kişinin aklındaymışsınız zaten uzun süredir. Bu kişi sadece adım atmak için doğru zamanı bekliyormuş ve bu gelecek olan haber, bu haber de olabilir. Yani aslında siz de bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorsunuz ve ondan bir adım bekliyorsunuz. Bu beklediğiniz adım bu dönemde gelebilir sevgili yaylar. Bir olaydan dolayı bir kişiye karşı bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız diyor kule kartı. Çünkü bir kişi size bir olayınızın ters düz olmasına neden olacak. Yani aslında işiniz yolunda gidiyormuş ama o kişinin yaptığı bir davranış, bir söz bu olayın ters düz olmasına neden olmuş ve bu sizi hayal kırıklığı yaşatacak. Ve kupaların dokuzu, bakın bir dileğiniz gerçek oluyor ve daha çok duygusal hayatınızla ilgili. Aklınızdaki kişi adım atacak. Bu bir dilek kartı ve kupalar bizim daha çok duygusal hayatımızı temsil ederler. Aziz kartı diyor ki bol bol dua edin. Dua kapılarınız açık. Almak istediğiniz bir eğitimi bu dönemde alabilirsiniz. İlişkisi olan yaylar, ilişkinizi topluma, ailenize duyurabilirsiniz.
Kendinizi sıkıştığınız, çaresiz hissettiğiniz her anda bol bol dua edin diyor Aziz kartı. Ve Tılsım Kraliçesi. Anaç bir kadın hem maddi hem de manevi olarak sizden ve ailenizden, haneniz üzerinden desteğini hiç esirgemiyor. Sürekli destek içerisinde, sürekli onun duasındasınız. Anaç bir kadın tarafından maddi ve manevi korunuyorsunuz sevgili yaylar. Sürekli destek alıyorsunuz. Bakın çok güzel bir fırsatınız, bir yardım eliniz var ve güç kartı üzerine geldi. Gelecek bir yardım. Çalışan yaylar, güzel bir, daha iyi bir iş kapısı. İş bekleyen yay burçları için yeni bir iş kapısı. Gelecekle beraber güzel bir güç de kullanacaksınız. Yani kendinizi maddi olarak artık güçlü hissedeceksiniz, güvende hissedeceksiniz diyor tılsıması. Bakın tılsım kralı geldi tılsımasından sonra maddi olarak güçleniyorsunuz bu dönemde. Bol bol maddi fırsatlarınız var. Ve size gelecek duygusal teklif sağlam kariyer, maddi olarak güçlü birinden de olacak. Bu kişiyle uyumlu olacaksınız ama. Uyumlu bir birlikteliğiniz görünüyor. Bakın siz bir kişiden uzaklaşıyorsunuz ve kule kartı üzerine geldi. Size hayal kırıklığı yaşatan bir kişi veya kişilerden uzaklaşacaksınız. Dalgalı sulardan sakin sulara geçeceksiniz. Siz olayı çok fazla büyütmek istemeyeceksiniz. Çünkü bu kişi yabancı değil. Aslında ortak arkadaşlarınız var veya yakınınızdan biri de olabilir. Siz olayı büyütmemek için uzaklaşmayı tercih edeceksiniz diyor kılıçların altısı ve adalet kartı diyor ki sabırlı olun. Çünkü herkes ektiğini biçecek. Yeter ki sabredin. Mahkemelik işi olan yay burçları. Bakın güzel bir nasibiniz vardı. Bu mahkemeden bir tazminat geçebilir elinize ve kupaların yedisi bir kafa karışıklığı içerisindesiniz. Özellikle de duygusal hayatınıza dair. Ve bu elinizi kolunuzu bağlayan olay her neyse daha çok duygusal hayatınızda ve geçmişte olan bir durum. Ve tılsımların sekizisi. Yoğun bir dönem iş olarak sizi bekliyor. Yeni gideceğiniz iş kapısı, çalışan yaylar, iş hayatınızda yoğun bir dönem sizi bekliyor. Ama diyor ki tılsımların sekizisi çok yorulacaksınız, çok fazla sorumluluk alacaksınız ama maddi ve manevi emeklerinizin karşılığını alacaksınız bu dönemde. Ve tılsım şövalyesi. Çok güzel tılsımlar çıktı size. Tılsım azı üzerine tılsım şövalyesi çıktı. Size bir iş kapısı, bir nasip kapısı var demiştim ve bu bir kişinin aracılığıyla oluyor. Güçlü bir kişinin aracılığıyla.
Bunun yardımıyla yeni bir nasip kapınız var. Ve değneklerin ikilisi. Bakın siz bir seçim yapacaksınız. Bir karar vereceksiniz. Ve vereceğiniz karar, yapacağınız seçim her neyse size mutluluk getirecek, başarı getirecek. Çünkü diğer elinizde başarınızı temsil eden yer kürenizi tutuyorsunuz. Kendi işiyle uğraşan yay burçları, işinizi büyütebilirsiniz. Bir dağın tepesinde durmuş, yüksekte durmuş başarılarınıza bakıyorsunuz. Ufkunuz genişliyor, bakış açınız değişiyor. Bu dönemde bazı şeyler yaşayacaksınız. Bunlar size ders niteliğinde olacak ve daha da güçlendirecek. Ve değnek kralı. Siz sabırsızsınız bu dönemde çok fazla ki değnekler sizin kartlarınız. Sizin biraz da fevri bir yapınız var. Ama diyor ki değnek kralı, fevri kararlardan uzak durun. Fevri çıkışlardan uzak durun. Sadece sabırla bekleyin. Ve siz alacağınız bir karar neticesinde bir kişiden veya bazı kişilerden uzaklaşacaksınız. Bakın hayal kırıklığı yaşatıyor ve alacağınız bir karar neticesinde uzaklaşıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ve ay kartı. Belirsizlikler var, korkularınız var. Bunlarla yüzleşmeniz gerekiyor diyor ay kartı. Korkularınızın üzerine gitmeniz gerekiyor. Sorunlara değil çözüme odaklanın. Bakın kendinizi bir durumdan dolayı savunmak zorunda kalabilirsiniz. Eğer korkularınızla yüzleşmeyip adım atamazsınız, bazı insan veya bazı insanın gözünde yanlış duruma düşebilirsiniz. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Haksız görünebilirsiniz ve bundan dolayı da kendinizi o insana veya o insanlara karşı savunmak zorunda kalabilirsiniz diyor değneklerin yedilisi. Bakın siz biriyle bir tartışma içerisine girmişsiniz ve daha çok maddi olaydan dolayı ve bu kişiyle aranızda bir mesafe gelecek. Bundan dolayı da kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Bir yanlış anlaşılma kurbanı olabilirsiniz. Dikkatli olun. Ve değnek, tılsımların dokuzlusu. Siz bir keyif bahçesinde durmuş mutlulukla etrafınıza bakıyorsunuz. Güç kartı, tılsıması ve tılsımların dokuzlusu. Çok güzel maddi bir fırsat, bir iş kapısı olabilir, bir toplu para olabilir. Bu sizi çok güçlendirecek. Hanenize bolluk, bereket getiriyor. Çok güzel gelişmeleriniz var diyor değneklerin sekizlisi ve bunlar hızlı gelişmeler. Değnekler çok kısa süreleri ifade ederler. Kısa sürede peş peşe gelecek güzel haberleriniz, güzel gelişmeleriniz var. Özellikle de duygusal hayatınızla ilgili. Ve güçlü birinden olacak bu. Kariyer sahibi, maddi olarak güçlü. Ve tılsımların ikilisi. Bakın siz bir kararsızlık içerisinde kalmışsınız.
Ama vereceğiniz karar neticesinde bir ortamdan uzaklaşıyorsunuz. Kule kartı, kılıçların altılısı ve tılsımların ikilisi. Mantığınız ve duygularınız arasında sıkışıp kalmışsınız. Kısır bir döngü içerisine girmişsiniz diyor. Tılsımların ikilisi. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve kupa ası. Çok güzel bir başlangıcınız var. Özellikle duygusal hayatınızla ilgili ve bu yeni başlangıç hayatınızı birçok yönden etkileyecek. Çünkü gelecek olan insan güçlü biri. Başarılarınıza yardım edecek. Başarılarınıza başarı katacak bu kişi uyumlu bir partner görünüyor çünkü. Evet sevgili yaylar. Özellikle de yaşayacağınız maddi bir tartışmadan dolayı bazı insanların gözünde yanlış anlaşılabilirsiniz. Yanlış duruma düşebilirsiniz. Yani sizi yanlış anlayabilir bu kişiler ve bundan dolayı bir kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Korkularınıza yüzleşin. Her şeyi açık açık dile getirin ki kendinizi savunmak zorunda kalmayın diyor değneklerin yedisi. Evet sevgili yaylar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.